Okey, başlıyoruz.
Uzaktan seviyorum seni. Kokunu alamadan, boynuna sarılamadan, yüzüne dokunamadan. Sadece seviyorum.
İlk video bu kadar ağır olmamalıydı. Ben ilerleyen videoları düşünemiyorum.
En kötüsü de nedir bilir misin? Gelmeyeceğini bile bile sevmektir. Durmadan adını sayıklamaktır. Kapı çaldığında evet o geldi. Telefon çaldığında evet o aradı diye diye kendini bitirmektir. Özlemektir. Susmaktır. Canının acıdığını bile bile susmak.
Dayanamıyorum, videoyu kapatmak istiyorum.
Arkadaşlar, size bir şey söyleyeyim mi? Blackpink BTS'le ilgileniyor. Blackpink, sana sesleniyorum. BTS'ten uzak dur.
Suratını ırzını
Tamam mı? Sen benim her şeyimsin.
Sensiz kötüyüm, beterim çıkmaz sokağa.
Bir şey soracağım. Özlüyor musun onu?
Gölgesini görsem ona bile sarılırım.
Böyle seslendirmeyi ayrı, bu videoyu ayrı yani artık yeter yani. Tövbe estağfurullah.
Neyse, seni çok seviyormuş, ne tatlı. Ona da her şeyim demişsin, bana ne kaldı? Sen ona aşıksın, sen ona aşıksın.
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
I love the way you activate your hips and put your
<laughs>